Bu da C H P'nin yeni seçim yalanı. Sonuna kadar izleyin.
Çok değerli A K P'li kardeşlerim. Birinci turda Erdoğan'a verdiğiniz oy ikinci tur için de geçerlidir. Yani ikinci tur için gidip sıraya girmene, eziyet çekmene gerek yok. Senin birinci turda Erdoğan'a verdiğin oy ikinci tur için de Erdoğan'a geçerlidir. Ha olur da yok ben Erdoğan'a değil de Kılıçdaroğlu'na vermek istiyorum diyorsan o zaman gidip yeniden oy kullanabilirsin. Ama Erdoğan'a oy vermişsen tekrar Erdoğan'a vereceksen onun için sandığa gitmene gerek yok. Çünkü zaten oy vermişsin. Yani bir daha gitmene gerek yok. Otur evinde, çayını demle, çekirdeklerini al, sonucu izle. Zaten oyunu kullanmışsın. Zaten biz kazanıyoruz.
Dinlediniz değil mi? Bu alçaklık değil de nedir? Yorumlarda belirtin arkadaşlar.